Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yüksekten atlamalı sağlamlık testi yapacağız ve bugün ise tanıdınız. İyi arabacılar tanımıştır bence de. Hemen bakalım, bugün Lamborghini ailesi arabalarla yüksekten atlamalı sağlamlık testi yapacağız arkadaşlar. Öncelikle Lamborghini Gallardo'yu görüyorsunuz. Çok güzel bir araba. Gerçekten harika bir Lamborghini. Hemen arkasında Lamborghini Sian bizler olacak. Daha sonra Lamborghini Veneno'yu izleyeceğiz. Benim en sevdiğim arabalardan biliyorsunuz. Burada Lamborghini Diablo var. Çok iyi duruyor gerçekten. Mükemmel bir araba. Lamborghini Urus harika bir araba. Lamborghini Aventador var burada. Aventador'u bugün ben kullanacağım. Burada Lamborghini Countach var. Mükemmel duruyor. Ve son olarak Lamborghini Huracan bizler olacak. Lamborghini ailesi arabalar gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Bayağı bir güçlü hem de. O zaman yüksekten atlamalı sağlamlık testine ilk olarak Superman'le başlayalım. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Yüksekten atlamalı sağlamlık testinde amaç neydi? Aracın yanmaması, motorun hasar almaması arkadaşlar. Motor çalışmazsa, araba hareket etmezse ne yapıyorsun Superman? Abi böyle bir saçmalık hayatımda görmedim. Adam başlar başlamaz diskalifiye oldu. Abi ne yapıyorsun ya? Abi nasıl dönemiyorsun orayı ya? Çok saçma gerçekten. Lamborghini Gallardo inanılmaz komik bir şekilde diskalifiye oldu. Batman'le devam ediyoruz. Söylediğim gibi araç istediği kadar hasar alsın arkadaşlar bu seride. Hiçbir önemi yok. Önemli olan arabanın motoru. Motorun yanmaması lazım. Alev almaması lazım. Duman çıkmaması lazım. Motorun sağlam kalması lazım. O yüzden çok dikkatli olmanız lazım. Ve şu an için Lamborghini Sian'ı izliyorsunuz Batman'le. Gallardo ne yaptı abi böyle ya? Ya bu kadar saçma bir diskalifiye daha önce görmemiştim. Lamborghini Sian kendini bıraktı. Arabayı kontrol etmek yasak. Nasıl düşerse öyle düşecek. Ama kaput üstü düştüğünüzde problem büyür, haberiniz olsun. Çünkü motordan dolayı. Aa, gerçi Lamboların motoru arka tarafta. Abi arabada hiçbir şey yok. Vallahi hiçbir şey yok. Bakayım, yangın, duman, muman, motor çalışıyor, araba çalışıyor. Mükemmel diyebilirim sizlere. Gerçekten çok sağlam çıktı Lamborghini Sian. Tebrikler diyoruz Batman'e, hemen devam ediyoruz kaptanla. Benim en sevdiğim Lamborghini ailesi arabaları başında geliyor arkadaşlar. Çok güzel, çok hızlı bir Lambo. Lamborghini Veneno karşınızda kaptanlar. Sadece çok dikkat etmesi lazım. Biliyorsunuz bu parkurda motora, arabanın motoruna zarar gelmemesi lazım. Zarar gelirse diskalifiye oluyorsunuz. Size bu arada favori arabanızı yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı tabii ki unutmuyorsunuz. Ve şu an için Veneno'yu izliyoruz.
Aşağı doğru felaket bir düşüş. Kaput üstü ama bunlar da bagaj önde, kaput arkada malum. Ve araba taş gibi gerçekten abi, görüyorsunuz ya. Olay budur. Olay budur arkadaşlar. Ve mükemmel bir performans daha izledik bugün. Lamborghini Veneno çok sağlam çıktı yüksekten atlamalı sağlamlık testinde. Hemen sonunda Lamborghini Sian'ı görüyorsunuz. İkisi de gerçekten çok başarılı. Ama Gallardo daha uçamadan, atlayamadan diskalifiye oldu. Dönemedi abi şuradan ya. Böyle bir saçmalık var mı? Var tabii ki, gördünüz. Şimdi arabamız yine çok güzel bir Lamborghini. Lamborghini Diablo karşınızda arkadaşlar. Çok güçlü bir araba ve biraz eski. Farkındasınız zaten. Bakalım Demir Adam bugün neler yapacak? Yüksekten atlamalı sağlamlık testi devam ediyor diyecektim. Az kalsın sağ taraftan düşüyordu abi. Ne oluyor böyle ya? İnanılmaz sıkıntı gerçekten. Ve Diablo'yu şu an için aşağı doğru süzülüşünü izliyorsunuz. Bakalım neler olacak. Aşağı düşüş. Oo, çok fena çakıldı. Bir bakmamız lazım acilen. Bakıyoruz abi. Var mı bir şey? Araba sapasağlam. Motor çalıştıysa araba sağlam demektir bu seride arkadaşlar. Biraz kaydır. <laughs> Oho, mükemmelsin Lamborghini Diablo. Demir Adam sakin dostum. Biraz şov yapmak istiyor ama araba neyi ama. Çok güzel bir araba gerçekten Lamborghini Diablo. Tamam geçer abi artık. <laughs> Şımarma Demir Adam. Gördüğünüz gibi Lamborghini Veneno, Lamborghini Sian ve Lamborghini Diablo başarılı. Şimdi Recep abiyle Lamborghini Urus'u izleyeceğiz. Yine çok güzel bir Lamborghini ailesi arabalardan bir tanesi arkadaşlar. Bayağı bir güzel bir araba. Zaten biliyorsunuz. Ama bugün ne yapar? Onu ben de bilmiyorum. Siz de bilmiyorsunuz. O zaman izleyelim. Lamborghini Urus'u şu an için izliyorsunuz. Çok yüksek bir noktadan aşağı atlıyoruz. Yüksekten atlamalı. Sağlamlık testi Lamborghini Urus'la devam ediyor. Allah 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 Recep abi. Abi sakın sakın sakın. Oo, of of of, çok fena düştü. Şu an bir duman görüyorum. İnşallah motordan değildir abi. Abi yapma bunu. Motordan felaket bir duman çıkıyor ve araba çalışmadı. Ah be abi, en favori arabalarımdan bir tanesiydi Recep abi. Ama üzülme, ama üzülme, ama gittin abi, diskalifiye oldun, arabanın haline bakın. Çok kötü durumda. Bakalım ben bu kötü durumu düzeltebilecek miyim Aventador ile? Çok kötü oldu Recep abi ya. Gerçekten çok kötü oldu abi ama çok sert düştü yere, gördünüz zaten ve inanılmaz bir duman çıktı motor bölümünden. Urus'un motoru önde herhalde, mesela diğer Lambo'lar hep arkada ama Urus'un motor önde diye düşünüyorum. O yüzden de önden duman çıktı zaten. Gerçekten kötü oldu ama Lamborghini Aventador'la şu an size mükemmel bir performans izleteceğim diyebilirim. Şimdi atladım abi. Korkuyorum abi.
Korkuyorum, aşağı doğru fena çakılacağız çünkü. Lamborghini Veneno aşağı doğru çakılma zamanı. Oo, hiçbir şey olmadı. Olay bu kadar basit. Nasıl ama? Gördüğünüz gibi araba sapasağlam arkadaşlar. Sadece sol tarafında biraz hasar oldu. O da zaten o kadar olur yani abi. O kadar olacak tabii ki. Bizim için önemli olan motor demiştik bu parkurda. Ve gördüğünüz gibi Lamborghini Aventador ile çok iyi bir performans sergiledim. O zaman Deadpool izleyelim de bu güzel performanslar devam etsin. Karşınızda Lamborghini Countach var arkadaşlar. Gene Lamborghini Countach. Normalde eski bir aracı var Lamborghini Countach'ın. Onun anısına, onun şerefine 100. yılına özel mi ne bu yenisini yapmışlar. Lamborghini yeni bir Countach yapmış. Bunun bir de eski hali var. Ama bu yeni hali. Onun demek ki özel bir durumu var. Özel bir sevildi mi ne oldu bilmiyorum hikayesini ama bu da onun 100. yılına özel olması lazım. Yanlış bilmiyorsam, yanlış da olabilir ama onun yenisi. Neyse, önemsiz bir bilgi miydi bilmiyorum ama Lamborghini Countach'ın ne kadar önemli bir araba olduğunu gördünüz değil mi? İyi ki yapmışlar adamlar abi. Araba gerçekten sağlam çıktı. Hiçbir şey yok arabada. Aman sürtme. Abi sürtme arabalara. Tamam. Araba sapasağlam. Lamborghini Veneno, Lamborghini Aventador, Lamborghini Diablo ve Lamborghini Countach. Mükemmel bir performans izledik. Artık son olarak Baldi izleyeceğiz. Lamborghini Huracan'ı kullanacak. Çok güçlü bir araba arkadaşlar. Yine benim de en sevdiğim Lamborghini ailesi arabalardan bir tanesi. Veneno 1, Huracan 2, Urus 3 diyebilirim size, bir sıralama yapabilirim. Sizin de sıralamanız varsa böyle Lamborghini ailesinin ilk 3 sayabileceğiniz araba varsa yorumlarınızı bekliyorum. 3 tane Lamborghini ailesi araba favorisi ya da işte sıralama yazanlara kalp atacağım. Onu da hatırlatayım şimdiden. Evet, şu an için izliyorsunuz. Benim sıralamamı yazdınız. Akılda tuttunuz. 1 Veneno, 2 Huracan, 3 Urus. Hadi bakalım sizinki. Yorumlarınızı bekliyorum. Ve şu an için Lamborghini Huracan. Oy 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 oy, yavaş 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 abi. Arabanın durum felaket arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, berbat bir hal aldı. Ön taraf çok kötü duruyor. Ama bu bir şey ifade eder mi? Etmez tabii ki arkadaşlar. Araba demektir ki sağlam. Çünkü motoru sağlam ve sadece bugün Recep abi diskalifiye oldu ve Superman saçma bir şekilde diskalifiye oldu. Onun dışında görüyorsunuz Veneno, Sian, Diablo, Countach, Aventador ve Baldi'nin arabası Huracan bugün yüksekten atlamalı sağlamlık testinde başarılıydı. Recep abi burada. Abi üzülme ya. Abi adam arabasına bakıyor. Çok üzgün gerçekten. Recep abi üzülme, bir şey olmaz. Lan oğlum lan, arabam yanıyor lan. Nasıl bir şey olmaz lan? Recep abi ne olacak, bir şey olmaz. Yaptırırız abi, merak etme. Tamir ettiririz. Arabanın durumu gerçekten çok kötü durumda. Recep abi diskalifiye oldu. Superman diskalifiye oldu. Gallardo ile iki diskalifiyemiz var. Şu yukarıdan atladık abi. Çok yüksek bir nokta gerçekten. Ve geriye kalan 6 araba ise Gerçekten çok sağlam çıktı. Belki başka sefere Gallardo ile Urus sağlam olacak. Bunlar başarısız olacak. Hiç bilinmez arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.